Hüseyin son dakika. Hastaneden köy içine çıkarken feci kaza.
Hastanenin çok büyük kaza var. Hastaneden çıkış Esenyurt Devlet Hastanesi'nden arabanın altında insanlar kalmış. İki araç kafa kafaya girmiş. Esenyurt. Yaralılar var.
Araba yukarıdan surat almıştı, geliyordu. Direkt olarak karşıki sağ kapıya vurdu. Sağ kapıdan daha surat alınca sol tarafa geldi. Sol tarafa engeli açtı. Bu önümüzdeki gelen aşağıdan bir arabaya direkt olarak ona vurdu yani. Ve içeriden bir kadın çıktı. Kendisi sağlam zaten, şoförün kendisi sağlam çıktı. Onlara yardım etmeye başladı. İndirdiler aşağı, kazağını çıkardı, örttü kazağından.